Ha, Milena bak pastamız gelmiş hadi. Ah, açacağım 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 tamam. Tamam, mumları yakacağız şimdi, tamam kızım.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Milena. Götürürüz götürürüz, dur.
Yok yok, güzel.
İki tane Anya, just two.
Да?
No, no, no. No, no.
Це не треба, зайчик.
Bir de çakmak ver, şunu yakalım biz bunun.
А var це є. Чок.
Tamam kızım, tamam, onlar yeter yeter, dur.
Tamam, зараз будемо дмухати, давай, tamam.
Tamam.
Just uç. Uç.
Tamam. Ha.
Сейчас çakmak.
Aa bak bunu da koyalım, tamam hadi.
Çakmak будемо. İyi ki doğdu. Milena. Ay dur. Yanlış yok. Katına bilmiyorum. Давай. Çok sıcak mı? Atma yok. Да mi sıcak really.
Kızım.
Давай, давай, make first make çakmak. Міленчик, кого день рождения? М? Баба зараз зробить нам вогоньок. Çakmak aç.
Sıcak.
Да.
Sıcak,
Порахуй, скільки свічечок у нас є. Порахуй. Bir mum, iki mum, üç mum, Dört mum.
İki. Bunu da yakalım kızım. Dur.
Dört mum? Evet. Kaç pasta? Bir. Умничка.
Elim yandı. Dur kızım, elim yandı.
Ага. Давай. İyi ki doğdu.
Tamam, bunları bir üfle kızım.
Давай.
Böyle yakacağım. Bir soğusun.
Давай. Ой, Давай.
Hadi.
І... Aa, bir daha, bir daha, bir daha. Doğdu. Milena.
Bir daha, bir daha. Hadi bir daha.
Давай.
Aa!
Alkış, alkış.
Tamam, bir daha açacağım, bir daha.
Все, зараз будемо нямати, подожди.
Bir daha yapacağım. Tamam.
Знов колонка.
Ne, tabak istemiyor mu?
Там, Tamam.
Niye? Abi tam bir daha mı yakalım? Bir daha mı yakalım?
А у